Herkese merhaba. Bugün klavikular nefes çalışacağız. Klavikular nefes ismini klavikula kemiklerinden, yani halk dilinde köprücük kemiğinden aldı. Birazcık bu bölgeye dikkatini getirdikten sonra bu bölgeye nasıl nefes alıp vereceğimizi birlikte çalışacağız bugün. Rahat bir şekilde otur, oturma kemiklerini zeminde hisset ve ağırlığın her iki oturma kemiğinde de eşit olsun. Sırtın geniş, tepe noktandan yine hatırla yukarıya doğru uzamayı. Omuzların iki yana doğru genişlesin. Arkada kürek kemiklerin hafifçe birbirine yaklaşsın. Gözlerini yumuşakça kapat ve dikkatini tam bu söz ettiğimiz köprücük kemiklerinin altına doğru getir. Köprücük kemiklerinin başlangıç noktasını ve bitiş noktasını algıla. Omurganın dikliğini ve sırtının genişliğini koruyarak dikkatin omuzlarında minik dairelerle öne doğru omuzlarının farkındalığını arttır. Öne minik daireler. Merkezde kaldın. Şimdi geriye doğru. Öne, yukarıya ve geriye daireler. Bu hareketi yaparken göğsün önüne getir dikkatini. Omuzlar geriye doğru giderken göğüs kafesinin önü açılıyor. Fark et. Her bir dairede. Ve arkada kürek kemiklerinin birbirine yaklaştığını fark et. Eller bacakların üzerinde. Az önce hareket ettirdiğin bölgeyi gözlerini kapatarak hissetmeni istiyorum. Kapat gözleri. Sırtın geniş, tepe noktası uzun, hatırla. Ağırlığın oturma kemiklerinde eşitken dikkatin şimdi köprücük kemiklerinin altına gelsin. Bu bölgeyi fark ettikten sonra yavaşça gözleri arala. Ellerini köprücük kemiklerinin üzerine yerleştir. Biraz altına. Ve şimdi dikkatin avuç içlerinde, ellerinin altına doğru nefes al. Ellerinin altının nefesle hareketini fark et. Tam avuç içlerinin altı genişliyor aldığın nefesle ve boşalıyor, küçülüyor.
Bunu yaparken omuzlarını kulaklarına doğru çekmediğine emin ol. Omuzlar geniş ve yere doğru rahat. Sadece nefesin hareketini ellerinin altında hisset. Sakin nefes ellerin altını genişletiyor ve ellerin altını boşaltıyor. Nefesler burundan dolsun ve burundan boşalsın. Ellerini göğüs kafesinin iki yanına yerleştir. Hatırla, daha önceki videolarımda bunu yapmıştık. Göğüs nefesi diye geçiyor. Ve klavikular nefesi göğüs nefesiyle birleştirerek yapacağız şimdi. Önce ellerinin altına doğru nefesi doldur ve boşalt. Burundan nefes al, genişle ve boşalt. Al nefes, genişlet göğüs kafesini ve boşalt. Şimdi bir elini köprücük kemiklerinin altına yerleştir, ortaya yerleştir bu kez. Altta kalan eli de midenin üzerine doğru yine hem göğüs kafesinin sağını hem de solunu hissedecek şekilde yerleştir ortaya. Burundan aldığın nefesle önce alttaki elin altı dolsun, göğüs kafesi genişlesin. Sonra üstteki elin altını doldurmaya çalış. Üstteki elinin altından nefesi boşalt. Alttaki elinin altından nefesi boşalt. Al nefes, alttaki elin altı dolsun. Almaya devam et, üstteki elin altı dolsun. Ver nefes, üstteki elin altı boşalsın. Alttaki elinin altından nefesi boşalt. Şimdi ellerini rahatlat ve dizlerin üzerine yerleştir. Göğüs nefesinde elde ettiğiniz faydaların tamamı yine bu nefes tekniğinde de geçerli. Bu nefes çalışmasının faydalarını aşağıdaki yazımda bulabilirsiniz. Şifa olsun.